Hayırlı sabahlar cümlesine günaydın, hoş geldin.
İkinci Reisi ve Tarsus Müftüsü Hilmi Efendi'nin oğlu Taha Toros ezberlediği bir kahramanlık şiirini Mustafa Kemal'e ve şimdi bu şiirimizi Musa Bengi İlkokulu ikinci sınıf öğrencisi
Bayrak ol göklerde dalgalanan gazi, hoş, hoş geldin Tarsus'a kahraman gazi.
Aferin çocuklar. Teşekkür ederim. Tabii, e, bin dokuz yüz on sekiz Atatürk'ün durum olduğu komutanı. Şelalede çıkmış çok güzel bir olabilir. Sadık Paşa, Belediye Başkanı Ziya Bey. Evet. <clears throat> Bunu da yıkmıştı ben. Tarsus'un en muhteşem konaklarından biri.
Hocanın da.